Delali çemberi şemoki tu bir kesi, delali çemberi şemoki tu bir kesi, narini narinamış şemoki tu bir kesi, narini narinamış bir kesi tu leli. Bahar paizamı çarek gelek tüfelek, narini narinamış şerro şerrozinamı. Bahar paizamı çarek gelek tüfelek, narini narinamış şevre şerrozinamı. Bilizin o bilizin hattın çune bergame, narini narinamı şevro şerrozinamı. Bilizin o bilizin hattın çune bergame, narini narinamı şevro şerrozinamı. Bahar paizamı çarek gelek tüfelek, narini narinamı şevro şerrozinamı. Bahar paizamı çarek gelek tüfelek, narini narinamı şevre şerrozinamı. Carek dilan eşiva tu berdani malame, berdan dile mükedi narini narinamı. Carek dilan eşiva tu berdani malame, berdan dile mükedi narini narinamı.
Bahare paizamı, çarek gelek tüfelek, narini narinamı, şerro şerrozinamı. Bahare paizamı, çarek gelek tüfelek, narini narinamı, şerre.
Ağzına yüreğine sağlık. Yani benim doğum günümde yaptı da bir şaka yaptı.
Teşekkürler.
Kendi eserini unuttu. Böyle bir şey var mı ya?
Abla o kadar yazıyorum, çiziyorum yani aklıma gelmiyor.
Gerçek gerçekten şaka şaka gibi.
Ya evde bu kadar hazırlamışım.
<laughs> Yok, İsa bugün hiç iyi değil. Hiç iyi değil. İsa'yı ben iyi görmüyorum.
Ye, Ustad yeni yıl iyi gelmedi sanırım sana. <laughs>
Yani bilmiyorum da yani iki bin yirmi altı inşallah iyi gelir.
Efendim? <laughs>
Aslında iyi fikir.
Aynen. Acil seni bir hastaneye göndermem lazım.
Ya abla ikide bir benimle uğraşıyorsunuz ya, ben anlamıyorum. Yani şimdi iki bin yirmi altıya girdik, geçen sene de kaldı. Öyle değil mi Osman amca?
Ama e, senin kafa iki bin yirmi altıya girmemiş. iki bin yirmi beşte kalmış.
Hayır şimdi Selma değerli değerli menajerim bak şimdi e, kar topu hiç oynadın mı hayatında?
Çok oynadım.
Ya ben bugün kar toplarla oynadım.
Demek ki seni kafana kartopu atmışlar.
Kafana kar topu geldi.
Ya ben bilmiyorum ablam, ben anlamıyorum yani. Ben Osmanlıları karıştırıyorum, Ali'leri karıştırıyorum ben. Nedir bu aralar, neye başıma arılar marılar arılar.
<laughs>
Ya
Sevgili rejimin söylediğini duydun.
Kar topunu adam yapmışlar.
ben selam aleyküm dedim hocam dedim, bir baktım kardan adam.
Evet yani.
Ne yapacağım?
İşte kardı, kardan adam oldu.
Ya hiç sorma ya, vallahi hiç sorma.
Aynen. Evet iyi saklasın bakayım.
Yoksa beni mi dedi?
Yok bana diyor onu.
He pardon.
<laughs> Her şey, her şeyi kendisine niye alıyorsun? Ay bu İsa beni öldürecek. İrfan Turhan ne diyor? Selma Şahin Portakal eserini okuyun. Aa, onu yapmadık ki biz. İnşallah onu yaparız. Yani söz e, beste yazarı İrfan Turhan ya.
Portakal deyince canım portakal çekti abla, niye söylemiyorsun ya?
Aa, birazdan dükkana portakallar basar.
Tam tam da mevsimi, tam da mevsimi.
Merak etme. Ne diyor? Ee, İrfan Turhan diyor ki İsa gazoz fazla kaçırmış.
<laughs> Doğru.
Ben gazoz içmedim ki.
Buna ilaç yapmışlar. <laughs>
Oranın sabahı burası akşam mı oluyor?
<laughs> Vallahi biliyorum.
Kesin renkler karışmıştır. Yo yo ben vallahi su içiyorum. Yemin ederim.
Ay.
iki bin yirmi altının suyu.
Saf su.
Evet.
Nuri Arço geldi.
Ay.
Abi hatlar karıştı ya. Vallahi ben değilim. Bak su, vallahi su içtim su, yedim şu. Onuruna bak baksana ya.
Evet. Nuri abinin.
Gazoz değil. Nuri abi selam ve sevgilerimi, saygılarımı. Vallahi abi senin yerini kimse tutamaz.
Ay. Ay hiç güleceğim yok.
Bak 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 içiyorum bak.
<laughs>
Sen bu gazoz meselesine bir açıklık getir.
Aman abi fazla içme. Bayılır bayılırsın.
Ay. Ay.
İşte bu. Çok tehlikeli.
Vallahi su, billahi su. Bak aha bak. İçtim su, yedim su. Gezdim dolaştım. Yine buldu beni.
Tamam. Tamam yeter artık. Yemin ediyorum öldüm.
Ay, ay.
Ay. <laughs> Diyorum ki bu <laughs> Krize girdim senin yüzünden. Allah'ım Bulut Göl diyor ki yolları beklerim.
Derdimi kimse bilmez deli. Yo
Ah
Bak bak
yo
hey ah hey ah
dinliyor
yo yo
hey.
musun?
yo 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 yo.
Bestenin adını söylüyor sana bak. Diyor ki seviye. Beklerim seviye müziği diyor.
Beklerim. Tamam, şimdi hatırladım. Beklerim.
Şimdi değil sen, sana yok sıra yok. Sen, sen sıranı kaybettin.
Niye?
Kaybettin.
Ay yeni çıktı ama.
Kim diyoruz?